Merhabalar. Bir Hap Bilgiler'de daha beraberiz. Bugün Ayşe Hanım soracak, ben cevaplayacağım. Ayşe Hocam, bugünkü konularımız neler?
Evet, bugün senin uzmanlık alanına gireceğiz Halit.
Tabii.
Artık biraz da seni konuşturalım.
Buyurun.
E, diş çekiminden bahsedelim. Hastaların en çok korktuğu tedavi. Neden? Vücutlarından bir parçanın ayrılacağını düşündükleri için dolgu ya da kanal tedavisini o kadar korkmuyorlar ama çekimden gerçekten çok korkuyorlar.
Sonuçta diş önemli bir organımız. Organımızı kaybediyoruz.
Diş çekimi ne zaman karar veriyorsunuz? Ne zaman dişi çekiyoruz? Hastalarda şöyle bir şey oluyor ya, doktor bey çekmesek olmaz mı? Kurtaramaz mıyız? Çekmeyelim falan gibi bir şey oluyor.
Tabii
Çekmeli miyiz? Ne zaman çekmeliyiz?
hekimler olarak diş çekiminden pek haz etmeyiz zaten. Çünkü minimal invazif dediğim hastaya en az madde kaybıyla en çok faydayı vermek isteriz. Ve diş çekimi ciddi bir madde kaybı. Dişi tamamen kaybediyorsunuz. Bunu biz ciddi bir enfeksiyon varsa, eğer o enfeksiyonu kanal tedavisiyle iyileştiremiyorsak, dişler kemik içerisinde yaşarlar. Oradan beslenirler. Altta da sinirleri vardır. Buradan damarlar, kanlar gelir. Eğer kemiğimiz azalırsa, nasıl rüzgar kökü böyle toprağa üfeler üfeler götürür. Aynı o şekilde kemik desteği azalırsa bu sefer sallanmaya başlar. Dediğim
Toprak kayması ya da erozyon diye de anlatabiliriz değil mi?
gibi.
Yani toprak kayması olursa ağacın kökleri nasıl açıkta kalır?
Gibi.
Onun gibi kemik erimesi olduğunda
Yani kemik desteğimiz azalırsa, yani diş eti rahatsızlığından dolayı bu sefer yine diş çekimine gitmek zorunda kalırız.
hı hı. Şuraya tıklayıp bir önceki videoya gidin. Neden? Çünkü diş etlerinin erimesini istemiyorsak diş taşı temizliği yaptırmayız. Bir önceki hap bilgilerde onu anlatmadım.
Şuraya bakalım.
Ora, ora olmaz mı?
Oraya bakma.
Diş etlerinin erimesini engellemek için geçen e, hap bilgilerde detaylı anlatmıştık. Diş taşı temizliğinin belli aralıklarla yapılması gerekiyor ki diş eti sağlığımızı koruyalım.
Evet tamam. Gene senin konuna dönüyoruz. Benim konuma ben konuşacağım sefer.
Tamam, senin konuna dönelim geri.
Soruları sor, evet.
Diş çekimi ne zaman yapıyoruz? Özetlersek bir.
Özetlersek, tedavi edemediğimiz bir enfeksiyon varsa, bu tabii kanal tedavisi yapılmış veya ilk defa apse yapmış, ilk defa kanal tedavisine gidecek dişler için de aynı şey geçerlidir.
Hı hı.
Ve diş etine bağlı kemik kaybı artık dişin tolere edebileceği pozisyonu sınırı aşmışsa diş çekimini düşünmeye başlıyoruz.
Peki dişi çektik. Çektikten sonra nelere dikkat etmesi gerekiyor hastanın?
Diş çekimi ilk önce lokal anestezi altında yapıyoruz. Tabii ki korkulan bir şey ama lokal anestezi altında yaptığımız için hastamız herhangi bir şey hissetmiyor bir kere. Lokal anestezi yaptığımız her tedavide anestezinin geçme süresini beklememiz lazım.
Hı hı.
Çünkü o bölgenin hem dudağı hem dişi hem o komşu dokuları uyuşuk olduğu için istemeden, farkına varmadan, hissetmeden o dokulara zarar verebiliriz.
Hı hı.
Yani ilk önce söyleyeceğimiz şey uyuşukluk geçmeden hastamız o bölgeyi kullanmıyor. Kullanmak nedir? Yemek yemeyecek. Özellikle çocuklara yaptığımız süt dişimi çekimlerinden sonra özellikle alt çenede bir dudağın parçalanıp geldiğini defaten görüyoruz. Çok uyarıyoruz. Lütfen yemek yedirmeyin. Uyuşukluk geçene kadar çocuğumuza bir şey yedirip içirmeyin. Artı çocuğun burayı hissetmediği için bir ezme hissi şeyi var. Burayı hissetmiyor ya, hoşuna gitmiyor böyle. Var ya, oynuyor böyle. Bunu yapmaması, tabii şişip geliyor.
Evet, sonra şişip geliyor aynen.
Bunu yapmaması lazım. Tabii yetişkinler daha bilinçli oluyor fakat çocuklarımız bu konuda uyarılmalı e- ebeveyn tarafından.
Hı hı.
Özellikle ısırmadığından emin olmamız gerekiyor. Şimdi dişimizi çektik. Diş çekimi sonrası iyileşme o çekim yarasının içerisine kan dolmasıyla olur.
Hı.
Kan dolacak oraya, pıhtılaşacak.
Hı hı.
Vücut o pıhtıyı iyileştirip kemik yapacak. Üstünü de et örtecek. Bunun için birinci şart, ağzınıza koyduğunuz tampon o bölgede pıhtı oluşana kadar kalacak. Bu birinci şart.
Evet, aslında vücut ne kadar şey burada, hani sen söyleyince yani ne kadar mükemmel bir yapı olduğunu aslında düşünüyorum.
Tabii çok akıllı yani.
Hani böyle aklıma şey geliyor, böyle hani kertenkelelerin bir yeri kopar orayı tamamlar ya, böyle çok değişik hani kuyruğu, kuyruğu <laughs> kopunca hani böyle çok değişik geliyor ya, nasıl tamamlıyor falan.
Kuyruk o. Bir yeri de kuyruğu kopunca yenisi.
Aslında vücudumuzda ona benzer bir rejenerasyon şeyi var.
Tabii tabii.
Yani dişi çektikten sonra oraya kan gönderiyor vücut ve bütün iyileşme elemanlarını oraya pompalıyor. Dolayısıyla hani diş çekimi sonrası kanamam olur mu? Olur tabii ki, kanamaması zaten bir hastalık oluyor. Çünkü kanamadığı zaman hani kuru soket meydana geliyor.
Evet, ona da geleceğiz. Kanamazsa da problem.
Senin konu, girmeyeceğim ama bir dakika.
Ben konuşacağım.
<laughs> Tamam, okey.
Benim konum, konuşma.
Devam.
Evet.
Devam, tamam.
Bir, pıhtı oluşması için oraya tampon koyuyoruz. Tamam mı? Tamponu koyduk. Sizi ısıttırdık. Şimdi ısırdınız bunu. Pıhtının oluşması, eliniz kanadığı zaman düşünün, bastırıyorsunuz ya. O pıhtının oluşması ortalama kişiden kişiye değişir ama on beş ila kırk beş dakika arasındadır. Biz tabii sizi tartamayız. O yüzden biz hastalarımıza deriz ki bir saat bunu ısırın. Fazla ısırmanın hiçbir zararı yok. Fazla ısıralım. Orada pıhtı oluşsun, güzelce organize olsun.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonra atalım. Pıhtının bozulmaması için işte tamponunuz ıslanırsa, kötü olursa değiştirin. Bir saat boyunca hani yedek tampon veriyoruz. Bir saat boyunca ısırmanız lazım, ihtiyaç olursa değiştirin tarzı.
Hı hı, hı hı.
Bir saat orada kalmasını istediğimiz için hastalarımızı özellikle uyarıyoruz, bilgilendiriyoruz. İkincisi, pıhtıyı bozucu şeyler nedir? Çalkalama, emip emip tükürme, orayı dille, yabancı bir cisimle kurcalama.
Evet.
Şimdi bunların hepsi, biz söylediğimiz şeylerin hepsi esasında oradaki pıhtı organizasyonunun bozulmamasıyla alakalı. Pıhtı orada kalacak, kan duracak orada. Eğer o pıhtı oynarsa bu sefer ne olur? Alttan beslenemez, tekrar kanamaya başlar.
Tekrar kanamaya başlar.
Sigara dumanı mesela bunun için çok kötü ve zararlıdır. Esasında bütün uyarılarımız pıhtının orada sağlıklı şekilde kalması yönünde.
Hastaların en çok yaptığı şey oluyor galiba. Tamponu erken atıyorlar. Erken attıkları için senin anlattığın gibi sızıntı şeklinde bir kan Tadı geliyor ağızlarına. O tat onları rahatsız ediyor iki saat, üç saat sonra. Gidip ağzına su alıp böyle gargara yapıp çalkalıyor.
Evet.
Bu kez evet kötü bir şey, pıhtıyı kaldırıyor.
Bu kötü bir şey çünkü pıhtıyı kaldırıyor. Pıhtıyı, kanama durmuyor, pıhtı oluşmuyor ve hasta sürekli konforsuz, sürekli ağzında bir kan tadı.
Evet.
Bu sızıntı şeklinde kanama tabii ki ağız hareketli bir organ. Yemek yiyorsunuz, konuşuyorsunuz.
Hı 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 hı.
Bu hareketli yapılarda oradaki yumuşak dokunun hareketinden pıhtı oynayabilir.
Hı hı.
Pıhtı oynarsa böyle bu tabii oynaması alttan böyle sızıntı şeklinde kanamayla siz görürsünüz bunu. Bunu önemsemeyelim.
Yutalım.
Evet, önemsemeyelim, yutalım.
Önemsemeyelim. Sızıntı şeklindeki kanı yutalım.
Ama bazı hastalarımız hassas, kan tadını sevmiyor, yutamıyor. Bu sefer tükürmek yerine size vereceğimiz yedek tamponları orada böyle bir on dakika kadar tutarak bekletmeniz oradaki pıhtıyı organize edecektir.
Bekletebilirsiniz aynen.
Çekim sonrası yapılması gereken bir şey de o bölgenin temizliğine özen göstermek. Şimdi pıhtı oluştu ama sonuçta dış ortamla iç içe.
Hı hı.
Yani kan damarda gezmesi gereken bir yapı.
Hı hı.
Kan dışarı çıktığı zaman dış ortamın mikrobunu, bakterisini istemez.
Hı hı. Hı hı. Hı.
Yani temizlik çok önemli. Nasıl dişlerinizi fırçalıyorsunuz? Pıhtının üzerini de çekim yaptığımız ertesi gün temizliğe başlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü pıhtının dış ortamla, ağız bakterileriyle, yemekle, sigara dumanıyla, asitli içeceklerle temas ettiğinde üst yapısının temizlenmesi gerekiyor. Yumuşakça, böyle tabii hard hurt fırçalamıyoruz. Dişimizi fırçaladığımızın yarı, yarı basıncıyla o bölgedeki artıkları uzaklaştırıyoruz. Üst çenede bu tabii daha kolay oluyor. Üst çenede yer çekimi etkisiyle böyle çok temas az oluyor.
Evet.
Özellikle alt çene, arka bölgelerde hastalarımızın orayı iyi temizlememesi sonrası pıhtının iltihaplanıp çekim yerinin de ağrı, şişlikle bize döndüğünü görüyoruz. Temizlik çok önemli. Pıhtının oynamaması çok önemli. Pıhtıyı oluşturmadaki ilk bir saat çok önemli. Yani üç şey ve üç hap bilgi öğrendik burada. Çekim sonrası bir saat muhakkak tamponu sürüyoruz. Pıhtının oynamaması, pıhtının yerinde kalması için yirmi dört saat oraya özen gösteriyoruz.
Hı hı.
Yani nedir? Çalkalama, tükürme vesaire yapmıyoruz. yirmi dört saat sonra da pıhtımızın temiz kalması ve onun iltihaplanmaması için üzerini temizliyoruz.
Hasta çekim yaptırdı ama bütün bunlara dikkat ettiği halde hastanın ağrısı var, e, şişlik var. Ne yapsın hastamız?
Çekim sonrası kuvvetle yaptığımız liflerin kopması vesaire. Bu bir ağrı yapacak bir işlemdir zaten.
Hı hı. Ağrı normaldir diyebilir miyiz?
Ağrı normaldir.
Yani çekim sonrası iki saat sonra normaldir.
Buradaki esas sorun ağrının ne kadar devam ettiği ve şiddeti.
Hı hı.
İlk yirmi dört saat yaşadığımız ağrı, orada bir işlem yapılan bölgedeki ağrı normaldir.
Hı hı.
O bölgedeki hafif sızıntı şeklinde kanama normaldir. Ama bu şiddetini artırarak yirmi dört saatin sonrasında devam ediyorsa, bu kanama siz tampon yapmanıza rağmen ağız dolusu kanıyorsa bu sefer ters giden bir şey var demektir.
Hı hı. Mutlaka aramalı.
Mutlaka bize geliyorsunuz tabii.
Hekiminizi mutlaka aramalısınız evet bu durumda.
Evet, aynen. Aha.
Peki ağrı olursa Ne yapsınlar?
Biz hastalarımıza zaten bunu öneriyoruz. Günümüzde hani çok yaygın kullandığımız ağrı kesicilerden faydalanıyoruz. Ağrı kesiciyi almaktan çekinmeyin.
Çekinmeyin.
Çünkü bu bir ağrı yapıcı bir işlem olabilir. Konforunuz bozulmasın. iki saat sonrasında rutin kullandığımız ağrı kesicilerde size hani rahatsızlık vermeyen, çünkü günümüzde strese bağlı mide problemleri oluyor ve bazı ağrı kesiciler bunu tetikleyebiliyor.
Tetikleyebiliyor.
O yüzden biz hastamıza soruyoruz zaten, dokunmayan, ona rahatsızlık vermeyen bir ağrı kesici öneriyoruz. iki saat sonrasında ağrı kesici muhakkak aldırıyoruz.
Bir şey söyleyebilir miyim? Aspirin tarzı ağrı kesicileri önermiyoruz. Hani onlar biraz daha kan akışını arttırdığı için aspirin ve türevlerini kullanmayalım. Yine de aslında yine de hekiminize danışın ağrı kesici için diye söyleyelim. Yani bizim önerdiğimiz bir ağrı kesici olsun. E, hastalar şunu soruyorlar. Diyorlar ki e, yemek tam iki saat sonra yiyeceğim ama nasıl yemekler yiyeyim? Soğuk mu yiyeyim, sıcak mı yiyeyim?
Hı.
Ne tarz bir yemek yiyeyim?
Yemeği ilk yirmi dört saatte sıvı gıdalar tüketmenizi istiyoruz. Çünkü o bölgedeki pıhtı taze olduğu için taneli yiyecekler içerisine kaçabilir. Sıvı şeyler, çorba, yoğurt, muhallebi, püre, püreler, yumuşak gıdalar.
Yumuşak gıdalar diyelim. Sıcak mı olsun?
Şimdi sıcak kesinlikle istemiyoruz. Çünkü sıcak kan akışını hızlandırır ve pıhtıyı fazla şekilde oluşturur. Yarım saatte oluşacak pıhtı sıcak uyguladığınız zaman kırk beş dakika bir saate çıkar. O yüzden sıcak kesinlikle yok.
Soğuk.
Bilakis soğuk.
Soğuk şey.
Aynen, aynen. Bilakis soğuk.
Ilık ve soğuk tüketelim. Tamam, diş çekimini anladık. Diş çekimi sonrası yapılacakları da anladık. Ee, çekimi konuştuk. Diğer bir soru da şu. Çekimi konuştuk. Ee, çekim sonrası dikkat edilecekleri konuştuk. Bir de yirmi yaş meselesi var. Hastalar genellikle soruyorlar. Benim hiç
Çekimi konuştuk mu?
konuştuk ya. <laughs> Bir de yirmi yaş dişleri var. Bu yirmi yaş dişleri de hastalar genelde soruyorlar. Hocam benim yirmiliğim hiç çıkmadı veyahut da benim yirmiliğim çıktı, çekilmesi gerekiyor mu gibi.
Şimdi yirmi yaş dişleriyle ilgili ben genel bilgi vereyim o zaman. Öyle başlayalım.
Evet, evet.
Şimdi yirmi yaş dişleri bizim üçüncü azı dişlerimiz. Yani nedir? En arkadaki üst ve alt, sağ, sol en arkadaki dişlerimize biz yirmi yaş dişi adı veriyoruz. Çünkü niye? O yaş bareminde çıkmaya başlıyor. on beş yaşından itibaren çıkabilir. O yüzden yirmi yaş dişi diye adlandırılıyor. Günümüzde insanların yeme alışkanlıkları, çaprazlama, yani nedir? Genetik çaprazlama atıyorum nedir bu? Annenizin dişleri büyüktür, babanızın çenesi küçüktür. Babanızın çenesini annenizin dişlerinden almışsınızdır. Bu haliyle o büyük dişler küçük çeneye oturmaz. Bu da yirmi yaş dişleri gibi sonradan çıkan dişlerin ağızda kendine yer bulamaması sebebi gömülü kalıyorlar.
Hı hı.
Biz bunları en çok en son çıkan dişlerde yirmi yaş dişleri olduğu için onlarda görüyoruz. yirmi yaş dişini çektirmeli miyim? Eğer yirmi yaş dişi çıktığı zaman bir rahatsızlık veriyorsa o nedir? Yarım çıkar. Oradaki et sürekli iltihaplanır. İşte araya bir şey girer.
Hı hı.
Bu sefer bunu almak durumunda kalırız. Veyahut pozisyon itibariyle diğer dişlerin çıkması mümkün değildir. Diğer dişlerinize baskı yapıyordur. Bu sefer üstünün kapalı olmasına rağmen ağrı, rahatsızlığa sebep olur.
Hı hı.
Bu zaman Çekmek istiyoruz. Veya bu gene çıkamadığı zamanlarda üzerinde epitel vardır. Bu epitel dişin çıkmasını sağlar. O epitel eğer çıkamayıp orada büyümeye devam ederse kistlere sebep oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu kistlerin varlığında çekmek istiyoruz. Bir de hiçbir problem yok. Fakat çok arkada olduğu için temizlenemiyor. Heh.
Fırçalayamıyor asla.
Fonksiyonda da olmaz genelde bu dişler. Yani çok arkada olduğu için o bölgeye gıda gidip o bölgede fonksiyon göremeyeceği için genelde non-fonksiyonel olur ve çürür.
Evet, evet.
Bu tarz durumlarda da çekmek gerekiyor. İşte ortodontik tedavilerde ortodonti uzmanlarımız bunların çekilmesini isteyebiliyor.
Hı hı.
Bu sebepten dolayı da çekiyoruz. Ama hiçbir problem yok. Temiz bakılıyor, fonksiyon görüyor.
Yeri varsın.
Yeri varsa hiçbir anlamı yok çekmenin de bu sefer de bırakıyoruz.
O zaman kalabilir. Bir önceki soruya şöyle bir ilave yapalım. Diş çekimi sonrası dikkat ettiğimiz şeyleri söyledin. yirmi yaş sonrası da aynı şeyler geçerli mi? Ona ilave edeceğim bir şey var mı?
Tabii yirmi yaş, yirmi yaş dişi çekimleri daha zor olabiliyor. Çünkü hani üstü örtülüyse, ters pozisyondaysa bu sefer ameliyatla almak zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Ameliyatla aldığımızda nedir? O bölgede dikiş var demektir. O bölgede şişlik olabilir demektir. Dikiş attığımız yerin temizliği çok önemli. O bölgede gene yemek artığı kalmaması, üstünün plakla hani temizlemeyip plakla örtülmemesi gerekir.
Hı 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 hı.
Dikişlerimizi bu sefer hani çekim yerinde dikiş attığımız yeri fırçalayacağız.
Hı hı.
Şişlik olabileceğini söylemiştik. Bu şişliği azaltmak için genelde soğuk uygulatıyoruz. Yani nedir?
Hı hı.
Ameliyattan hemen sonra buz veriyoruz hastamıza. O buzu beş dakika arayla mümkünse gün boyu tutmasını istiyoruz.
Aralarla, evet. Peki. Hı hı.
Bir de bu dikiş aldırmaya gelmeleri gerekiyor maalesef. Yani dikişleri biz kendinden eriyen tercih ediyoruz ama gene de o bölgede fazla kalmasının taraftarı değiliz.
Hı.
Bu sadece Tabii sadece alamadığımız derin dikişler kalırsa kendinden erisin diye biz onu tercih ediyoruz.
Tabii o da bir retansiyon oluşturuyor çünkü gıda artıkları için.
Bir hafta sonra kontrol ediyoruz. Alabildiğimiz dikişleri alıyoruz. Ama özellikle kontrolümüz önemli. Çünkü e, o bölgenin e, yarasının güzel kapandığını, içine bir şey kaçmadığını görüp tabii gerekirse temizlememiz lazım.
Görmemiz lazım. Tamam, teşekkür ederiz Halit Hocam.
Ben teşekkür ederiz. Ben teşekkür ederim.
Başka bir hap <laughs> başka bir hap bilgilerde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.